Herkese selamlar olsun. Barcelona'dayım şu anda. Ve hayatım endişede olduğundan dolayı Ali Bey, ee, yurt dışında bir müddet kalmayı düşünüyorum. Çünkü bu olay bir hayli riskli. Bakın ben Çiftlik Bank'tan e, Detay Maxinet'e, Türk Coin'den Solucan Bankası'na, aklınıza ne geliyorsa Türkiye'de bütün ponzileri deşifre etmiş, bunun içinde Mine Mumcu dahil, FETÖ'yle bağlantıları olan birçok Ponzi dahil, ben hayatımda hiç bu kadar relax davranan ve e, adalet mekanizmasının kilitlenmiş halini görmedim. Ve hayatımda hiç bu kadar hiçbir dosyamda, bu yetmişinci dosyam, hayatımda hiçbir zaman e, sevgili Ali Tarakçı bu kadar ölümle tehdit edilmedim.